Hadi. Yani başka
Ben niye şey getirmedim? Burada bence burada bir kuralım.
Bence deneyelim baba. Nasıl uçuyor nasıl?
Evde bir tane uçurtma yaptık ama o.
Ya millette de Türk bayrağı var. Biz başka bir şey alaydık.
Yok yok, Türk bayrağı daha güzel.
Baba uçtu. Ha, Ebrar ipini tut. İpini tut. Şuraya tut bakayım şunu.
Ver.
Ya bana baba. Bu ne?
Ne ne?
İpi ipi.
İpini buraya bağlayacağız kızım.
Alsana.
Anladın mı?
Baba yapsana.
Tut şunu.
Ver.
Böyle mi tutacağım?
Bir dakika. Gel kızım. Baban da uçurtma. He. Sen koşabilecek misin?
Koşar koşar.
He?
Koşacaksın mı? Hadi koş.
Dur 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 bekle bekle.
Dur dur.
İpi aç biraz. Aç ipini. Yürü.
Hadi başla. Bırak. Niye bırakmadın?
Bıraktı. Gel.
Ama ipini Ebrar ipini çok uzatmışsın anneciğim. Birazcık kısalt onu.
Bak. Bu aslında yanlış yere bağlanıyor bu. Tamam mı? Bunu iç tarafa bağlayacaksın ki buradan vurduğu zaman kaldırsın havaya.
Önce bir küçük kısa şey.
Ters deneyelim mi? Gel.
Hayır hayır deneme.
Hayır.
Gel gel bırak bakalım.
Ay hayır.
Bırak bir.
Gel.
Bırak bir bakalım uçacak mı? Bekle bekle bekle.
Şimdi aç ipini.
Ya ipi çok fazla.
Tamam.
Hadi başlayın artık. Bırak. Bırak uçur.
Hadi başla bakayım.
Baba başla.
Dur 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 dur.
Ebrar ne yapıyorsun?
Dur.
Burada rüzgar yok ki uçsun.
İşte diyorum ya uçmaz burada.
Bak herkesinki düşüyor.
Uçmaz burada.
Bak şurada uçuyor. Bak bak şurada uçuyor.
Uçmaz değil mi?
Biraz aşağı gidelim mi?
Aşağına alakası yok bunun.
Biliyordum baba. Uçmayacağını.
Hadi topla gidelim başka yerde uçurtalım.
Keşke gelmesin.
Herkese merhaba, yeni video ve kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar günlerden cuma, eşim evde. Ee, bugün okulumuzda bir uçurtma şenliği vardı. Ona katılalım istedik. Ee, ama katılamadık.
Ne uçurtması ne hal?
<laughs> Doğru, ne uçurtması ne hali.
Ha.
Uçurtmalar uçmadı. Ee, sebebi de doğru.
Çiçek kıpıldamıyor, kendi uçurtma uçuracaklar.
Ee, çünkü rüzgar yok ve uçurtmalar hep yere düşüyordu, uçmadı.
Rüzgar olacak ki uçuracaksın.
Evet. Onun dışında arkadaşlar,
Uç!
neredesin Sare? Bak rüzgar gülüne. Ee, yani
Uç!
dedik hani katılalım arkadaşlarla falan bir uçurma, uçurtma, uçursun. Ama olmadı yani. Olsun, sağlık olsun, bu da bir anı olarak kalmış oldu bize. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle biraz gezelim istiyoruz eşim evdeyken. Yarın da sınavım var. Yarın da e, öğleden sonra gideceğim. Pazar günü de sınav var. Ona da sabah dokuz buçukta orada olmam lazım. Bakalım hayırlısı diyelim. Bu şekilde hadi gidelim bakalım artık içerisinde. Şimdi biz Çarho'ya geldik arkadaşlar. Şöyle hem gezeceğiz.
Ben ben de.
Evet. Eslem Sarı Rüzgar Gülü.
Bakın uçurtma.
Ebrar'ya da uçurtma aldık.
Esen, Esen dur.
Hadi.
Kızım ben sana az önce nasıl tutacağını gösterdim. Tut.
Ver.
Bak kızım burada uçurmayacağız. Tamam mı? Burada denemeyeceğiz.
Hadi gidelim.
Ver ipi de bana. Hadi bir üstüne. Bırak.
Burada uçabilir, yürüyoruz ya.
Burada uçar.
Uçar uçar, bir uçurun bakayım. Bir denesenize.
Ben koşacağım, uçuracağım. Ebru koşup uçuramıyor.
E tamam, koş o zaman.
Baba ben koşabiliyorum.
Hızlı koşamıyorsun.
Hızlı koşabiliyorum.
Kızım ben uçuracağım. Tamam bu kadar olmaz. Bak ben uçuracağım, tamam mı?
Bak burada uçar.
Ondan sonra su vereceğim sana, sen kendin uçuracaksın.
Okulumuzun orada uçmadı maalesef.
Tamam mı?
Biz de buraya geldik. Hem dedik uçurtmayı uçuralım hem de gezelim.
Baba oraya kadar koşup geleyim mi?
Koş gel.
O sarı çizginin oraya.
Heh. Tamam hadi gel. Buradan bağlayacağız.
Hadi hazır mısınız?
Dur dur bunu buradan bağlayacağız. Bunu içeriden bağlayayım yoksa şöyle bıraksak, şöyle bıraksak daha hızlı uçar.
Böyle böyle kalsın. Yok yok böyle ayarladı ya. Bu şekilde kalsın bence.
Ben koşayım uçurayım, ondan sonra sana vereyim.
Bakalım uçacak mı burada?
Tut.
İnşallah uçar.
Tut sen tut sen tut.
Ben tutacağım.
Sen tutacaksın.
Ebrar şunu tut, ben tutayım.
Ben tutuyorum.
Bana bırakmıyor.
Bekle.
Bu kadar mı uzatmıştın?
Çok uzattın ama ya.
İyi de rüzgar var şimdi burada.
He?
İyi rüzgar var şimdi burada. Eser bırak.
Bence önce kısa olarak uçur, sonra açarsın.
Ebrar bırak.
Çok güzel. Bak ben sana dedim önce kısa olacak. Hemen düştü.
Onun onun onun.
Baba, baba, o yazı bir saçma lazımdı.
Tamam hadi kısa yapacağız bakalım.
Önce kısa yapın, bir de öyle deneyelim.
Anne ipin arasına kız.
<laughs> Bana niye doladınız ipi?
Geç annenin yanına geç, oraya geç.
Seni bağladık.
Ebrar sen bunu tut, ben tutayım şunu. Ver anneciğim bana.
Yüksekten tut. Çık Eslem.
Yani uçurtma uçacak ama yeterli rüzgar yok. Var ama azıcık bir rüzgar var. Eslem koş. Eslem.
Şimdi çıkaralım oynayalım ne?
Eslem rüzgar günü bu şekilde tut. Yani yönü diğer tarafa baksın, sana değil. Heh, evet öyle. Koş koş koş.
Abla. O yüzden
Çok güzel.
anladım değil mi? Bir ona ağırlık yapıyor.
Eslem çok iyi. Eslem Sare'nin rüzgar gününe bir baksanıza. <laughs> Tamam gel. Gel babanın yanına gidelim gel. Yoruldun mu?
Püskülünden dolayı mı diyorsun uçmuyor?
Baba karıştı bu ip.
Yoruldu.
Karışma dedi.
Şunları yapayım. Ezem. Baba sana bir şey diyeceğim. Ben yemek istiyorum.
Niye?
Salla birazcık daha.
Tutuyorum.
Korkacak bir şey yok.
Yok yok.
Tuttum. Tuttum.
Az bir şey sallar mısın?
İneceğim, ineceğim, ineceğim. Ya ineceğim.
Bak ben tutuyorum, ben tutuyorum. Bak bak.
Ya ineceğim.
Ben tutuyorum dedim sana.
Ya bana ne ineceğim? Baba yeter. Yeter bana bu kadar. Baba bana bu kadar yeter. Baba yeter diyor.
Kayseri.
Önce bu kaydı. Kaydı. Anne sen bebekken buraya binmişsin. Ayağım Eslem kucağına almış.
Evet.
Eslem çıkardı.
Arkadaşlar şimdi çocukları park tarafına getirdik.
Arkadaşlar bakın bana.
Gösterdim sizi.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Neyse. Uçurtma hiçbir şekilde uçmuyor. Denedik o kadar. Olmadı maalesef.
Benim yıllar uçuyor.
Böyle ne? Evet, rüzgar gülü uçuyor.
Ama babamda.
Ama uçurtma uçmadı. Yapacak bir şey yok. Neyse bakalım.
Size bir şey söyleyeceğim.
Uçurtma uçmuyor. Ne yapacağız böyle? Boşuna mı almış olduk biz?
Yo, boşanma bak. Yarın bir gün iyi bir rüzgar olduğunda uçuracağız.
E. Aynen. Eslem.
O zaman da tadını çıkarır Ebrar.
İnşallah. Neyse bakalım. Bugün böyle buraya gezmeye geldik. Hem de dedik uçurtmayı uçururuz ama olmadı.
Baba. Anne. Anne.
Burada uçmuyorsa okulun orada uçması imkansız zaten.
Anne. Beni sallar bana birlikte kay.
Sallanıyor annem zaten.
Ya.
Daha hızlı sallarsam
Baba. Bana birlikte kaysana.
düşersin.
Kızım ben onda kayamam.
Bize. Ya baba.
Anne sen de buraya binmek ister misin?
Benim fotoğrafımı çek.
Ne yapayım?
Benim fotoğrafımı çek.
Senin fotoğrafını çekeyim.
Baba geçiremiyor. Kayacağım, sen de bana kucağına.
Evet annem.
Buna bir şey toplamak istiyorum.
Ne yapıyorsun annem?
Spor.
Beni çektin mi beni?
Çektim çektim seni.
Uy.
<laughs> Yapıştın.
Aa! Yapıştım. <laughs> Arkadaşlar bakın nasıl çıkıyorum.
Bak ne güzel oldu böyle.
Arkadaşlar bakın nasıl çıkıyorum.
Arkadaşlar.
Şşş. Şimdi öyle bir tuhaf oldu var ya.
Arkadaşlar bakın nasıl çıkıyorum.
Ebrar bak yavaşlıyor. Sallama. <laughs> Hoşuna mı gitti beni sallamak? Tamam salla o zaman.
Size burayı da çekmek istiyorum. Bu arada çadırları falan da kaldırmışlar. Sanırım bir düzenleme yapılıyor. Anlayamadım. Tam burada temizlik de var tabii. Şöyle göstereyim. Bu arada Instagram'da da paylaştım. Ee, Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın lütfen. Orada da aktifim. Sizi oraya da bekliyorum. Çok güzel. Şurada ee, biliyorsunuz at gösterisi falan oluyordu. İnşallah yine ee, gelirsek Ağustos ayında şenliklere, o zaman da size çekeriz. Böyle bakalım.
Hadi yürü oyna oğlum. Tutar.
Bak işte aynısı burada var.
Beraber mi oynuyoruz?
Orada da varmış.
Buraları tuttu, buraları. Sen şu gözünü.
Gördün mü?
Aa! Arkadaşlar ben o tutan salıncağı bilmiyorum. Siz bana salıncağı bilmiyorum.
<laughs>
Ben bunu çok seviyorum çünkü. Bunda hızlı sallanmayı.
Sallan o zaman.
Sallanıyorum. Hızlı sallanmıyor. Ben buradan çıktım. Ay, bekle geliyorum. Baba. Baba. Baksana.
Kay annem.
Baba ben sallanıyorum. Ben sallamama gerek yok.
Kay annem.
Hayır. Ben sallanıyorum zaten.
Kay kay kay.
Niye sen beni sallıyordun, ben de seni sallıyorum.
Aferin sana.
Selamünaleyküm.
Biz şimdi Selçuklu Mezarlığı'nı gezmeye geldik arkadaşlar. Yani bugün uçurtma için hiçbir şekilde uygun bir gün değil.
Bakın. Bakın.
Çok güzel bir uçurtma günü oldu.
Ma, babam bize bir sürü aldı.
<laughs>
Bakın izledi.
Ne aldı?
Yaprak kıpırdamıyor, uçurtma şenliği.
Ablama da tıbbaya aldı.
Evet ya. Neyse sağlık olsun. Bir gün daha önce de söylemiştim zaten.
Bu yola hiç gelmemiştik biz.
Neyse. Hiç gelmemiş miydik? Gelmiştik anneciğim.
Dayı.
Neyse şimdi bir gidelim.
Biz bu yolları gezmiştik Aydın.
Gezelim. <laughs>
Bakın.
Hadi.
Tabii en eski mezarlık.
İlerle bakalım.
Alo. Aa kaplumbağa.
Kaplumbağayı gördün mü? Ne kadar güzeldi değil mi?
Ne kaplumbağa?
Kaplumbağa bak bak. Bak yine kaplumbağa. Kafasına çıkartıyor bakın. Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Şimdi biz Selçuklu Mezarlığı'nı gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Bak bak oyuna
Daha önce de size ayrıntılı çektiğimiz için bugün böyle vlog tarzı çekiyorum. Bu şekilde. Bakın şöyle gezmeye devam ediyoruz. Güzel bir gün oluyor. Ee, yoruldum ama ya. Neyse bakalım. Şimdi gezmeye devam edelim. Bir yandan sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. Şimdi biz nereye geldik? Kahve deryasına geldik. Kahvelerimizi içeceğiz. Sonrasında evimize geçeceğiz artık. Çocuklar da şurada oyun alanında oynuyorlar. Böyle. Ne istiyorsunuz? Tamam oynayın. Çıkışta da dondurma yiyelim. Eslem onları topla tekrardan. Eslem. Arkadaşlar ben yine videoyu kapatmayı unutmuşum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kanala hala abone değilseniz ücretsiz abone olup videoyu beğenip yorum yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.